Merhaba, iki bin yirmi beşten merhaba merhaba. iki bin yirmi beş dilekleri daha sürerken size iki bin yirmi beşte tuttuğunuz altın olsun desem ne dersiniz? Amin dersiniz değil mi? Çünkü altının yeri bizde ayrıdır. iki bin yirmi dört yılının zaten yine en parlayanı altın oldu ve yeni yıla da pozitif bir görünümle başladı. iki bin yirmi beşe de selam olsun diyerek yılın ilk işlem gününde ons otuz dört dolar artışla yıla başladı. Çünkü dünyada krizden çok ne var? Yok. Avrupa ile Rusya arasındaki beş yıllık doğal gaz temin anlaşması sona erdi. Vananın sahibi Rusya gazı baştan kesti. Amerika Birleşik Devletleri'nde de saldırılar iki bin yirmi beşe endişelerle başlanmasına neden oldu. Çin faktörü de eklenince altın yine güvenli liman talebi gördü mü gördü. Uzmanlara göre teknik bir sıkışma var. Bu bant da onsda iki bin beş yüz doksan ve iki bin yedi yüz on arasında böyle bir dolar aralığı var. Piyasa fiyatı ise iki bin altı yüz altmış beş doları da gördü. Bu sabah ise iki bin altı yüz elli doların üzerinden işlem görüyor. Daha durun durun, yirmi Ocak'ta Trump ikinci dönemi için göreve başlayacak.
Never touches the human hand.
Peki altında daha neler yaşanabilir? Teknik olarak iki bin altı yüz doların altında kısa vadede bir satış baskısı sürebilir diyor raporlar. Bizim açımızdansa gram olarak baktığımızda gram hesabında malum sonuçta dolar cinsi bir varlık değil mi? Yani olası bir dövizdeki bir tık atak, bir devalüasyon ya da bir sıçrama, işte böylesi sıçramalara karşı emniyet kemeri olarak dolar cinsi varlıklarda altın başı çeker mi çeker. Yatırım tavsiyesi niteliği de tabii taşımamaktadır. Anladığınız gibi bu video altın videosudur efendim. Altın yatırımcısına zira üç iyi üç de kötü haberim var. Altını şimdi alıp Haziran'da satmalı mı? Bu senaryo işler mi? Çalışır mı? Kazandırır mı? Gram altında en iyi senaryo dört bin beş yüz lira mı? Ha tabii enflasyon da bugün açıklandı üç Ocak'ta. Ne tesadüf ki tam da emekli memur için enflasyon farkı zammı belli olacağı ay TÜFE aylık Aralık ayında yüzde bir virgül sıfır üç, iki bin yirmi dördün tamamında ise yüzde kırk dört virgül otuz sekiz oldu. TÜİK böyle dedi. Bu enflasyonu bizzat yaşayanlar olarak şaşırdık mı? Hadi başlayalım. Başladık bile. Başlarken söylediğim gibi altın yatırımcısı iki bin yirmi dörtte güzel bir yıl geçirdi. Özellikle dünyada enflasyonun çok üzerinde getiriler elde edildi mi? Elde edildi. Yerli yatırımcı ise gram hesabında kurdaki yükseliş sınırlı kaldığı için Daha az kazandı aslında ama yine de kazançlar tatmin ediciydi denilebilir. Aslında şöyle demek daha doğru olur. Altın bir dönem hatta Kasım'a kadar öylesine hızlı yükseldi ki sene sonuna yaklaştıkça sakinleyip biraz da hazmedince, o üstteki köpük alınınca kısa vadeci altın yatırımcısında e hani kazandırmıyor, ne oldu? Daha çok kazandıracaktı dedirtti, değil mi? Öylesine yükselmeye, kazanmaya alıştırdı bu grafik. Yani altın yatırımcısını. Sonuçta ons altın yüzde yirmi beşe yakın, gram altın yüzde elli bir değerlendi. Akıllardaki soruysa altında bu yıl yönün ne olacağı? Şimdi de kazandıracak mı? Ne zaman yatırım yapılması gerekiyor? iki bin yirmi dörtteki gibi parıl parıl parlayacak mı? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım bu videoda. Söylediklerim tabii altını bir kez daha çizeyim. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Şunu unutmamak da gerekiyor tabii. Bu yorumlar bugünün şartları için geçerli. Hani o gün öyle dememiştiniz Melda Hanım diyorsunuz ya bazen. Bugünün şartları ortaya hiç beklenmedik sorunlar ya da olaylar da çıkabiliyor. Altını da etkiliyor. Fiyat üzerinde çok ani değişimler yaşanabiliyor. İşte bunun için bugünün şartlarına ve son raporlara göre diyeceğim. Altın için iki bin yirmi beşte üç iyi, üç de kötü haberim var. Dediğim gibi normalde geçmişten beni televizyon yayınlarımdan bilenler bilir, hep ne derim? İyiler önden gelsin derim ve iyi haberleri veririm. Ama şimdi en kötüyü, yani riskleri bilelim ki doğru stratejiyi ona göre çizelim diyeceğim ve işte altın için üç kötü haber diye başlayacağım. Hatta en olumsuz durumla başlayalım. Başlayalım, bilelim. Bir, altının iki bin yirmi dörtte çok fazla yükselmesi en kötü haber aslında. Geçen yılın başında ons altın için ortalama iki bin beş yüz iki bin altı yüz dolar tahminleri yapılıyordu. Hatırlayın, en uçuk tahminler bile yılın başında iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz dolarlara işaret ediyordu, değil mi? iki bin yedi yüz doksan dolara kadar çıktı ve rekor kırdı. Bir yatırım çok yükseldiği zaman ne yaparsınız? Elden çıkarırsınız, değil mi? Geleceği yere geldiğini düşünürsünüz ve tamam deyip kârı cebe koyarsınız. Yatırım kuruluşları böyle hareket ediyor en azından. Altının yönü için küçük yatırımcıların alımı elbette önemlidir. Ama asıl belirleyici E T F'lerdir. Yani büyük fonlar, yani büyük balıklar. Küçük balıkları yer mi? Bakalım. Genelde fonların yatırıma yönelmesi altın fiyatı için yukarı yönlü sinyal verir. Yani alımdaysa gidiyor denir yukarı. Fonların satışa geçmesi ise düşüşün habercisidir. Kasım ayı başındaki Amerikan seçimleri sonrası fon varlıklarında geri çekilmeler görüldü. Ons altın bir ara iki bin altı yüz doların altına inmişti. Ne oluyor dedirtti. Bu grafikte E T F'lerin Kasım ayına kadar olan hareketi görülüyor. Bu raporlarsa son dönemde de düşüşün sürdüğünü ortaya koyuyor.
Deyip iki diyelim. A B D seçiminden sonra geri çekilen altına bir darbede nereden geldi? F E D'den geldi. F E D Aralık toplantısında faizi düşürdü. Ama iki bin yirmi beş yılı için dört faiz indirimi tahminini ikiye çekti. Bu da demektir ki faiz indirimleri daha yavaş yapılacak. iki bin yirmi beşte şunu daha çok hissedeceğiz. İki kutuplu dünya. Çin tarafında atılması beklenen genişlemeci adımlar, A B D tarafındaysa F E D faiz indirim patikasında yavaşlama sinyali. Gerginlik artıyor. Altının en büyük düşmanı nedir? Faizdir. Faiz düştükçe altının elde tutma maliyeti azalır. Talep artar. Bu nedenle Amerika'da açıklanacak veriler çok ama çok önemli. İki şeye bakmak gerekiyor aslında bu noktada. Birincisi elbette ki enflasyon. Enflasyonun yüzde ikilik hedefe yaklaşması Amerika'da ve orada bir süre kalması lazım. Yani Fed'in enflasyonu düşürdüğüne ikna olması gerekiyor. yüzde iki ama orada yıllık. <laughs> Onu altını çizeyim, hatırlatayım. Ama bu süreçte yaşanırken istihdam piyasası da çok güçlü durmamalı. Böyle bir terazinin dengeleri var. Ekonomi sıcak ve canlı olduğunda F E D indirim için acele etmiyor. Çünkü talep var diyor. Bu da altının yükselmesi önünde engel teşkil ediyor. on Ocak'ta yani haftaya Cuma Türkiye saatiyle on altı otuzda Amerika'dan tarım dışı istihdam rakamı açıklanacak. Teyakkuza geçeceğiz. Beklentinin ne kadar altında kalırsa altın için o kadar pozitif. Ne kadar üzerine çıkarsa da istihdam altın için bir o kadar kötü haber. İstihdam için iyi olan altın için kötü haber. Geçtik üçüncü tırnak içi kötü habere. Faiz altının düşmanı demiştim. Bir düşmanı daha var, güçlü dolar. İkisi arasında ters korelasyon var. Biri yükseldiğinde diğeri düşer. Biri düştüğünde diğeri yükselir. Tahterevalli demiştim ya, çok özel bir sebep yoksa yüzde doksan bu ritim gerçekleşiyor. Dolar endeksi seçimlerden bu yana hızlı bir şekilde arttı. yüz dokuz seviyesini de aştı. İki buçuk yılın zirvesinde. Bu tabloda altının değer kazanması zor. Yatırımcı nakitte kalmayı, dolarda beklemeyi tercih ediyor bu durumda. Biliyorsunuz Trump yirmi Ocak'ta yemin edecek ve A B D başkanlığı koltuğuna şöyle bir oturacak. Yapacağı ilk iş ne? Tarife savaşı başlatmak olacak. Avrupa'dan, Çin'den, Meksika'dan, Kanada'dan gelen ürünlere ek vergi uygulayacak. Burada bize de bir sürpriz çıkar mı? Umarım çıkmaz. Kötü cinsi. Özellikle Amerikalı şirketlerin Çin'de yaptığı üretimi kendi ülkesine çekmek istiyor. Yani kendi ülkesini canlı tutmak istiyor aslında Trump bir lider olarak. Bu durum doların diğer para birimleri karşısında değer kazanmasını sağlıyor. Üstelik Trump doların güçlenmesini de istemiyor. Çünkü ihracatını zayıflatacak bir durum bu, değil mi? Bakınız bizde güçlü T L'nin ihracata yarattığı gölgeye. Ama Trump Daha göreve geçmeden dolar ne oldu? Uçtu. Uçtu gidiyor. Trump göreve geldikten sonra dolar endeksinin gerileyeceği tahminleri de var. Hani beklenti gerçeğe dönüştü misali. Ancak orada da şöyle bir risk var. Avrupa'da imalat sektörü yüksek faiz döneminden oldukça etkilendi. Çok etkilendi hatta. Ve Avrupa Merkez Bankası daha hızlı faiz indirmek istiyor. Muhtemelen F E D'den daha agresif bir adım atacaklar. Lagarde'ın bu anlamda açıklamalarını takip ediyoruz. Avrupa faiz indirirken dolarda sert düşüşler olmayabilir. Altın için hep olumsuz başlıklar yok tabii ki. Şimdi de iyiler gelsin efendim diyorum ama neye göre iyi, neye göre kötü? İşte altın için üç iyi başlık. bir. Güçlü dolar altına yaramaz dedik. Evet, bu doğru. Ancak Trump'ın uygulayacağı diğer politikalar altına yarayabilir. Trump hareketli bir ekonomi istiyor dediğim gibi. Büyüme istiyor, istihdam istiyor. Bu da enflasyon riskinin yeniden alevlenmesi anlamına geliyor. F E D buna ne kadar direnebilir? Ne kadar faizi arttırabilir? Bunu bilemiyoruz. Göreceğiz. F E D Başkanı Powell'ın görev süresi Mayıs iki bin yirmi altıya kadar devam edecek. No demişti değil mi?
If he asked you to leave, would you go?
No.
No demişti değil mi? Gitmem demişti. Trump o tarihten sonra kendisine uygun bir adayı göreve getirebilir. Gerçi Powell'ı da kim göreve getirmişti? Trump getirmişti. Ama şimdi durum ortada. Çünkü F E D bağımsız. Nokta. yirmi Ocak'tan sonra Trump'ın sürekli Powell'a çatacağı kesin. Biz de yani piyasalar nezdinde de bunu takip edeceğiz. Her çatma piyasaya hareket getirecektir. Pozitif, negatif. Trump göreve geldiğinde ithalat vergilerini artırsa da gelir vergilerini düşürecek. Böyle bir söz vermişti. Hem zenginler için hem de halk için yapacağını söylemişti. Politikacı ve vaadi. Bu da enflasyonu tetikleyici bir gelişme yine olacaktır. Dediğim gibi Trump ikinci dönemine hazırlanırken iki bin yirmi beş başından itibaren farklı bir yıl olabilir. Yaşayıp görüyoruz. Trump'ın söylediklerini ne kadar yapabileceğini, ne zaman yapabileceğini de göreceğiz. Biliyorsunuz şahsına münhasır bir lider. Nevi şahsına münhasır derler ya. Ne yapıp ne yapmayacağını o yüzden kimse kestiremiyor. Aslında bu da insanlık için zor ama altın için iyi bir durum. İşte bu belirsizlik ortamı altına da bu fiyatlarda bile, hani bu yükselmiş halinde, şişmiş halinde bile hala ciddi bir talebin oluşmasını sağlıyor mu? Sağlıyor vallahi. İki. Altına destek verebilecek diğer başlık. Tabii ki jeopolitik riskler. Yok yok. İran-İsrail gerilimi şimdilik durmuş gibi ama şimdilik. Trump sonrası alevleneceği de tabii ki düşünülüyor. İsrail ve Amerika Yemen'e saldırılarını çoğalttı. Husiler durmayacaklarını, karşılık vereceklerini söylüyorlar. Orada karşılıklı saldırıların boyutu yani artabilir. Oraya bir tik koyduk. Gazze ise hala işgal altında, yani Orta Doğu karışık kalmaya devam ediyor. Bir taraftan da yanı başımızda Malum Suriye var. Her an siyasi kaos çıkma potansiyeli taşıyor. Yeni yönetimin lideri Ahmet Şara seçimin yapılabilmesinin dört yılı bulabileceğini söylemişti. dört yıl daha da atar mı? Tabii bunlarla da bitmiyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki sorun çözülebilecek gibi hiç durmuyor. Trump'ın çözüm getireceğim iddiası vaadi olsa da çok da kolay değil. üç. Altın yükselişi için en büyük umut merkez bankalarının altın alımları. Çin Merkez Bankası altı aydır alım yapmıyordu, durdurmuştu. Kasım'da tekrar başladı. Hatta Aralık'ta da alım yaptığına dair haberler peşi sıra geldi. Oradan böyle bir destek gelmesi çok ama çok önemli. Bir tek Çin Merkez Bankası da değil üstelik. Polonya'dan Türkiye'ye, bizimkine kadar birçok ülkenin Merkez Bankası altın alıyor. Dünya Altın Konseyi geçtiğimiz aylarda bir raporla merkez bankalarının üçte birinin altın alımına devam edeceğini belirtmişti. Tabloda son altı yılda merkez bankalarının yaptığı alımları görüyorsunuz. Şimdi ekranda. Grafiği görürken hemen altını çizeyim. iki bin yirmi dördün son çeyreği burada yok ama alımların ne kadar yüksek olduğu net bir şekilde gözüküyor. İşte altın için, altıncılar için üç kötü, üç de iyi başlık bunlardı. Tabii vade çok belirleyici. Neyin ne kadar iyi olup olmayacağı hususunda. Vade yatırımın rengini değiştirebilecek kritik ayrıntı. Eğer uzun vadeli yatırımcıysanız altında hiç düşünmeyin. Altınınızı alın, rahat bir şekilde bekleyin. Olası tık tık atmaları da kalbinize deyin ki bir dakika sakin ol. Dünyadaki bu siyasi atmosferde, bu ekonomik durumda görünen o ki altınıza uzun vadede hiçbir şey olmaz. Değerlenir. Yani zarar ettirmez enflasyon karşısında. Ama kısa ve orta vadeli bakıyorsanız, zaman zaman alsat yapıyorsanız, belli seviyeleri bekliyor, belli seviyelerde de satıyorsanız işte durum o zaman farklı olabilir. Yılın özellikle ilk çeyreğinde altının yükselmesi bekleniyor. Yani Mart ayının sonuna kadar, Haziran sonuna kadar da yüksek kalacağı düşünülüyor. Ama tabii ki içerideki dolar boyutunu hiç söylemiyorum ons bazında. İkinci yarıda fiyatın düşmesi muhtemel. E, ons bazında. Altıncılar için bu ajandayı ben söylemiyorum aslında. Raporlar söylüyor. Bunun da altını çizeyim. Hemen bakalım raporlara. Societe Generale'e göre ons altın çok yakın zamanda üç bin dolara ulaşacak. Bu yorumu bankanın küresel emtia araştırmaları başkanı Benjamin Hoff yaptı. Altının güçlü dolara rağmen yükseleceğini söylüyor. Ancak bankanın iki bin yirmi beş sonu ons altın tahmini iki bin dokuz yüz dolar. üç bini görecek ama gidecek diyor. Yani onlara göre dikkat, üç bin dolar seviyesinden sonra düşüş yolu görünecek.
Geçelim I N G'ye. I N G de deniliyor. Dünyada biz I N G diyoruz değil mi? I N G geniş bir emtia raporu yayımladı. Raporun altınla ilgili kısmının başlığı bize diyor ki ralli henüz bitmedi. Daha dur daha dur diyor. Aslında I N G'nin görüşü de Societe Generale'le aynı. Tahminleri yılın ilk yarısında yükseliş, sonrasında düşüş yönünde. I N G jeopolitik gerginlikleri ve Merkez Bankası alımlarını öne çıkarıyor. Aynı noktalarda buluşuyoruz ve diyor ki altın için mükemmel bir fırtına. Bunlar yeni raporlardı. Şimdi gelin bir önceki raporları hatırlayalım. Ama son kur tahminleriyle de gram beklentisini güncelleyelim. Goldman Sachs üç bin yüz elli dolar, J P Morgan üç bin dolar, U B S iki bin dokuz yüz dolar diyor. Türkiye'den tahmin yapan tek kuruluş Anadolu Yatırım. Onlar da ons altın için üç bin dolar öngörüsünde bulundular. Dolar T L tahminlerine de bakıldığında gram için dört bin yüz kırk yedi liralık bir beklenti aslında karşımıza çıkıyor bu senaryoda. A L B Yatırım'da strateji raporunda ons altına değindi. Raporda altının orta vadede iki bin altı yüz iki bin yedi yüz dolar bandında işlem görmesi bekleniyor denilmekte. Ancak bunu Bloomberg'ün konsensus tahminine dayandırmışlar. Yani oradan, e, bu bazı alıyorlar. Yani kendi görüşleri değil. A L B Yatırım ayrıca kısa vadeli fiyat dalgalanmalarını göz önünde bulundurun uyarısı yapıyor. Altında kısa vadede dalga olur aman su yutmayın diyor. Gelin şimdi basit bir hesap yapalım. Gram altınla ilgili bir iyimser, bir de muhtemel bir senaryo çizelim. İyi senaryoda ons altın iki bin yirmi beş sonunda üç bin dolara kadar çıksın. İçeride de kuru, e, dolar T L kırk yedi olarak baz alalım. Diyebilirsiniz ki Melda Hanım dolar bu seviyeye çıkmaz diyebilirsiniz. Bazı yatırım kuruluşlarının sizin gibi düşünmediğini belirteyim, kırk yedi dediğini hatırlatayım. Bu durumda gram altın dört bin beş yüz otuz liraya kadar yükselebilir. Şu an üç bin lira civarında değil mi gram? Artış oranı yani yüzde elliyi aşabilir. Yani altın iki bin yirmi dörtte kazandırdığı kadar iki bin yirmi beşte de kazandırabilir. Üstelik daha düşük enflasyon olacağı için umarım ki umarım bu durumda daha iyi getiri sağlayabilirsiniz. Hani bugün enflasyon düşük gördük ama ne kadarını, e, bu kadar hissettik noktası ayrı. Ama unutmayın bu çok iyimser bir senaryo. Yani yüzde ellinin üzerinde kazanç iki bin yirmi beş için çok iyimser senaryo. Muhtemel ortalama bir senaryodaysa ons altın iki bin yedi yüz dolar olsun. E, bu civarda kapatsın iki bin yirmi beşi. İçeride de dolar kırk üç lira civarında seyredecektir. Muhtemel senaryoda bu dolarda. Gram altında böylece üç bin yedi yüz otuz liraya çıkar. Değişim oranı ne? Sadece ve sadece yüzde yirmi dört.
yüzde yirmi dörtlük bir kazanç. Getiri maalesef enflasyonun altında kalabilir. TÜİK'in enflasyonunun bile altında. Bu riski bilerek yatırım yapmalıyız. Yani altın bile olsa söz konusu yatırım, her yatırımda bir risk vardır. Yükseliyorsa düşecektir de. Bu arada kurda ılımlı yukarı eğilim korunuyor. Bu sabah otuz beş otuz dokuz, otuz beş ellilere doğru gitti değil mi? Bu seviyelerden işlem görüyor. E, aşağıda otuz beş ve otuz dört elli, yukarıda otuz beş elli ve otuz altı öne çıkan teknik seviyeler denilmekte raporlarda. Risk demişken bu arada enflasyona bakalım. Her gün yaşadığımız etiketler karşısındaki o risk. Bugün üç Ocak iki bin yirmi beş TÜİK açıkladı. iki bin yirmi dört enflasyonu piyasa beklentilerinin altında geldi. Malum Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirim döngüsü için neye bakıyor? Enflasyona bakıyor. Enflasyon düştükçe faiz indirimi için adım atacaktır. on iki değil sekiz toplantıda. Yani Aralık ayındaki enflasyona bakıp buradan da Ocak ayında indirim için bir faiz indirimi daha adımı atmak adına cesaret bulacaktır Merkez Bankası yönetimi. E zaten Cumhurbaşkanı da olmazsa olmazımız faiz inecek dedi mi? Dedi. Buradan da bir cesaret var. Enflasyon piyasa beklentisinin altında ama emekli memurun beklentisinin çok altında geldi. Aylık yüzde bir virgül sıfır üç, altı aylığa baktığımızda da e, durum ortada. Çünkü neden beklenti altında geldi? Hani yüksekliği enfla-, doğrudan emekli memuru olumlu mu etkiler? Hayır. Çünkü bu ay maaş zamlarının belli olacağı aydı. Bu ayın katacağı zam, enflasyon farkı önemliydi. altı aylık enflasyon farkı yüzde on beş virgül yetmiş beş. S S K ve Bağkur emeklileri altı ayda bir enflasyon oranı kadar zam alıyor. Aslında zam değil, e, güncel rakama göre üzerine geliyor yasal hakkım. TÜİK'in bu hesabına göre işçi ve Bağkur emeklisi zam oranı yani yüzde on beş virgül yetmiş beş. Memur ve memur emeklileri yüzde beş virgül ikilik enflasyon farkına ek yüzde altı sözleşme zammı alacak. Böylece Ocak ayı zam oranları yüzde on bir virgül elli dörtte kalacak. Asgari ücret zammını hatırlayalım. Nasıl unuturuz ki? Burada neydi? yüzde otuzdu. Yani TÜİK'in yıllık enflasyonunda altında kaldı mı? Kaldı. Yani Okan Güray Bülbül Hoca'nın da dediği gibi zaten ekside olan asgari ücretli bu zamla yüzde kırk dördün altında yüzde otuz aldı. Bu zamla nasıl artı talep yaratacak? Nasıl enflasyonu yükseltecek? Bu yıl iki bin yirmi beş tıpkı Trump gibi şahsına münhasır bir yıl. Yani görünen o ki asgari ücret zammının bir enflasyonu, bir artı enflasyonu olmayacak, olamayacak. Evdeki hesap çarşıya Ne yazık ki tutmayacak. Umarız yine de enflasyon düşer ve bu da hissedilir. Bir anda işler ama değişirse, referandum için mesela bir sandık karşımıza çıkarsa, bir anda dövizde bir hareketlilik olursa, işte o zaman dolar cinsi varlık yatırım aracı dediğimizde altın altın olarak orada durur değil mi? Orada karşımıza çıkar, ağırlığını, varlığını hissederiz. Bir anlamda da bütçemize katkısını hissederiz. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımasa da bu portföydeki yeri sağlamdır. Riski minimize ettiğiniz, doğru kararlar aldığınız, kazandığımız, sağlıkla kazandığımız, sevdiklerimizle olduğumuz bir yıl olsun iki bin yirmi beş. İyi haberlere. Abone olmayı da unutmazsınız değil mi? Beğenmeyi de. Şimdiden teşekkürler.